Arkadaşlar merhabalar. Elazığ tablo çalışmalarım da bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Güzel program, zor program. Valla bulmaya çalışalım, denk getirmeye çalışalım diyeceğim. Hani bu yarışlar kolay çözülecek yarışlar değil. Elimizden geldiği kadar iyi bir ders çalışması yapıyoruz ama bir yerden sonra bizden çıkıyor haliyle. Sahada başka şeyler de olabiliyor. Birinci koşuyla da başlayayım hemen. Şart 4, 4 yukarı Araplarda 4 son koşusu kısa vade altı Ferit artısıyla kazanması normal sonuç. En azından plaselerden ikiliden düşmemeli 4 nolu safkan. Plasede ilk ayaktan yatmayalım derseniz buranın 1 var. Gazverti, Kaan Hakan iyi koşar ya da iyi koşması gerekir. Ekürler ve 5 kalıyor. Kalan atlar içerisinden de tercih edebilirsiniz. İkinci koşusu altılı başlangıcı. Handikap 15 dişi, handikap 3 ve 4 yukarı Araplar. Mesafe kısa, kilo farklılıkları olsa da çok fazla işe yaramıyor. Kim iyi koşarsa bugün o kazanacak. Beklentim 8 nolu safkandan yana. Elazığ pistini iyi biliyor, tanıyor. Bu mesafeyi de iyi koşuyor. AGF, Ferit doğaldır, normal sonuçtur kazanması. İlk ayaktan risk edelim, tek bulamadım derseniz tek atın. Yoksa taramaya başlayacağız. Kim geliyor burada? 5. Ballı yarım Gazverti geliyor. 3 gelebiliyor. Bir son koşusunu kazandı. Kazanabilir, tekrarlayabilir yarışını. 7 bu mesafelerde iyi koşar. Benim gözüme çarpanlar, ilk etapta önerebileceğim safkanlar bunlar. Diğer atlardan sizin gördüğünüz var ise ekleyebilirsiniz. Yani tek olacaksa 8, yoksa at yazılır. Burada 5'e dikkat edelim. 3, 5, 3, 1, 7 diye devam ediyor. Üçüncü koşu handikap 15, handikap 3. 3 yukarı İngilizler. Ve gene mesafe kısa. Son yarışının tekrarlaması halinde beklentim o. 8 nolu safkanın geçilmemesi gerekir. O yüzden tek olur. Olması gereken bu. Eksik koşar, bu kez çıkar bitiremez, başına işler gelir. Sürpriz biter burası. Hani AGF takip edelim de hangi birini yazacağız. Burada bir attan bahsetmek zorundayım. 13 nolu safkan. Bu şartın atı durumunda yarışın bombası. Çok at yazıyorsanız bunu ihmal etmeyiniz. 13 nolu Cold Child. Sonrası arkadaşlar, hani tuttuğunuz varsa yazın. Çünkü karışacak ortalık biliyorum. O yüzden çok at önermek de istemiyorum buraya. AGF takip edebilirsiniz.
Dördüncü koşu Maiden 3 yaşlı İngilizler. Bu Maiden'da kazanç atları var ama 2 ve 8, biraz 2'de var kazanç. Onda da satışı falan görüyor. Bir şey kalmamış hatta. Ne yapacak bilmiyorum. Burada koşmuşlar. O yüzden diğer atlara gitmek zorundayız. Kazanç atı gelmeyince de sürpriz olasılığı yüksek oluyor bu tip yarışlarda. Önerim 2 safkan. 3 nolu safkanın yarışını beğenmiştim. Bir de apranti indirimiyle 55 kilo 6 nolu safkanın uzun mesafede yarışını, sprintini beğendim. 3-8, 3-6'yı başta yazmak üzere. Diğer atlardan da at yazınız. Ferit'le 4, maiden çıkıyorlar Ferit'le, veriyorlar Ferit'e. 4, 5, 7, çok tutmasam da 7 ve 1 nolu safkanları. Bir de AGF 61 kilo. İnandırıcı durmuyor, sadece onu söyleyeyim. 7 de öyle. Bunlardan bütçeniz oranında at yazınız. Ama tek kullanmayın 1 ve 7. Kazanırlarsa bizde olsunlar o tip atlar. 3-6-6-3 beklediğim atlar, iyi koşmalarını beklediğim atlar. 4-5 yazılır öncelikle. 5. koşu handikap 13 handikap 3. Buranın normalde kazanırı 3 arkadaşlar. Pınar Rüzgarı Ferit artısıyla da bu attan iyi bir koşu gelmeli, gelmesi gerekir uygun grupta. Kazanması gereken safkanı bu. Tabi tek atmak riskli olur. Bakın her zaman söylüyorum. Ancak denenir yani. Çiftliğe denenir, ikiliye denenir. 3 nolu safkan. 6'ya çok güvenmeyiniz. Cabiroğlu 6 nolu safkan. Maiden'ı zor çıkarttılar. Bu orijinin hakkını vermeyen bir safkan. Müthiş bir orijin var ama bu orijinin hakkını bence vermiyor. Ya da ben öyle görüyorum. 4 ve 8. Bunları yazmanızı tavsiye edeceğim. Tek kullanmıyorsanız 4'e dikkat edin. Yarışın sürpriz atıdır. Bombayı yapar gelir. Çok at yazıyorsanız ihmal etmeyiniz. Kalan gruptan varsa tuttunuz. Hani 6 bu kadar AGF Celeşav Cabiroğlu'nu geçti Maiden'da. Maiden yarıştı. Öyle bir at yani 6'da. Diğer atlardan şimdilik önereceğim bir safkan yok. Ama bir tanesi takılırsa da şaşırmayalım. Öyle bir grup yani. 3. Beklediğim koşuyu yaparsa da kazanır. Tek olabilir. Bunu tekrarlayayım. Ferit'le. 6. koşu şart 3. 4 yaşlı Araplar. Buradaki iş 2 nolu safkan Zafer'e gel. Buranın atı değil. Şart 3 atı değil. At sahipleri çizik Muzaffer çizik ekürüsü diyeceğiz artık. Bize bir sürpriz hazırlamadılarsa bu atla %53 gibi günün teki çıkacak. 2. Normalde kazanır. Bu grubu çok rahat geride bırakır. Handikapı onu söylüyor. Yarışlar da onu söylüyor. Korkumuz son yarışının 0 gelmesi. Son yarışta 0 çekti.
Yani öyle zor bir grupta da değil. Tek atalım derseniz tabii ki itiraz etmeyeceğim. Bir sürpriz peşindelerse iki gelmez. Yanına at bulundurmamız gerekiyor. Çok büyük sürprize çıkartır burası. Sadece biri önermek zorundayım burayı rakip olarak yanına. Onu önerebilirim ama 2'den sonrası çok sıkıntı olacak. Herhangi bir atın geliri var. Bombayı da patlatılır. Varsa böyle gözünüze takılan orijin, jokey, yani tek kullanmıyorsanız 2-1'in yanına ilave edebilirsiniz. Umarım atta bir şey yoktur. Sağlıklıdır. Yani gelir yarışını kazanır, AGF'nin hakkını verir. 7. ve son koşusu handikap 14, handikap 3. 3 yaşlı İngilizlerin gene kısa mesafe 1200'lük bir handikap yarışı. Bu tip yarışlarda bu kazanç atları dediğim kafaya çıkan tablolarda 5 Yetim Hasan sürekli favori yaptığım atlardır, kazanan atlardır. Güzel de AGF'si var, %5 arası olması çok önemsemeyeceğim. Biraz hazır girdiyse bu şartı bu yarışa 5'in kazandığını görebiliriz. Tabii tek olarak atmak kolay değil, risk almaktır. Gerek yok. Burada 9'u önereceğim rakip olarak. En az onun kadar şanslı gördüğüm bir safkan, o da çok güzel sürpriz at 9 %3'te. 5-9'dan sonrası tamamen tercih sebebi. Bu iki attan sonrası yeriniz varsa ilave ediniz. Kimler olur? 3 olur, 11 olur, 13 Ferit olur. 6'da favori AGF, 7 grubun koşamayan kaliteli atlarından diyeceğim biraz. Biraz tabii. Her ne kadar kaliteyi handikap 14'te. Yani bunlara dikkat ederekten, varsa gözünüze takılan at diyerekten bırakmak zorundayım burayı da. Gene risk edelim, az at geçelim ki son ayaklara her zaman tavsiyemdir. Az at yazınız. 5, 9, 9, 5, 2 at benden olsun. 1-2 at da siz ilave edip son ayağı beklemek en mantıklısı olanıdır. En azından kurgu gelir buraya kadar. Elazığ'da bu kadardı arkadaşlar. Gene bütçelerinizi aşmadan, kesinlikle bütçelerinizi aşmadan iştirak ediniz. Denk gelirse olur, gelmezse canımız sağ olsun, kurguları, kuponları yapınız. Tekrar görüşene kadar şansınız, bahtınız açık olsun. Hoşçakalın.